Merhaba, ben Buğra Bilber. 15 Aralık 1983, İstanbul'da muyum? İstanbul Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden 2008 yılında mezun oldum. Askerlikle herhangi bir işim bulunmamakta olup, organizatörlükten bankacılığa kadar birçok işte çalıştım. Özel zevklerim arasında sinema, bilgisayar oyunları ve müzik bulunmaktadır. Bunların yanında enerjik öğrenmeye açık biriyim. Ve teknolojiyle yakından ilgiliyim. Çok iyi düzeyde İngilizce biliyorum. George Soğukkanlı olmam en önemli özelliklerimden. Müzik Grup çalışmasına son derece yatkınım. Alo, ya sana attığım mail hala ulaşmadı değil mi? Bak o sistemde bir problem var, onu ITC'ye söyleyelim, o çözülsün. Ha, tamam diğer telefondaydım şimdi. Bak bunu ekip olarak halletmemiz lazım. Bir kişinin iki kişinin eksiğiyle istemiyorum. Bir saniye öbür telefon... Alo, tamam tamam lahmacun da söyleyeceğim tamam kapat. Efendim eğlenceli olduğumu belirtmek için herhangi bir şey yapmama gerek yok herhalde. Eğlence benim göbek adımdır. Yapıştı. Günün 24 saati izindeyim. Çalışkanlığımla nam salmışımdır. 10 saattir çalışıyorum zerre yorulmadım ya herkesten her şeyden farklıyım. Farklı olmak gerçekten çok şahane bir şey. Üretkenlik özelliğim en önemlilerindendir. Cüzdanımla telefonumu birleştireyim dedim. Efendim abi, titreşimdeydi çünkü şey oldu ya. İnternet hayatımın her alanında var. Twitter'a bakayım. Hemen oradan mailimi şey ediyorum. O Face'ten de mesaj gelmiş. Gündemi takip etmezsem yapamıyorum. Akşam haberleri izledim neler olmuş ya? Ya tabii ki izledim. Ne demek izledim? Haber izlemek bir görev ya. Evde, ofiste, dışarıda, her yerde düzenli. Sorumluluk almak adeta benim için bir ihtiyaç. Şşş, bana da vurun Programlıyım, sistemliyim. Üçünde doğal gaz faturası var. Beşinde de elektrik var. O zaman dördünde ben gidip de onu yaparsam o tamam. Hükmetmeyi severim. Lider özellikliyim arkadaşlar şirketimiz şu anda çok zorlu bir süreçten geçiyor bunun en az zararlı atlatılması için hep beraber çalışmamız lazım